Merhaba arkadaşlar, bugün kuş çekişi yapıyoruz.
Evet. Şimdi bu videomuzu hatırlarsınız.
Ama
Kendini kaydettirenler, talibim diyen arkadaşlarımız bu videonun altına
yuvarlak gözükebilir, bir şey olmaz. Hani diyecektik.
sen kimsin söyle bakayım.
Ben Tuncay.
Ben de Celal. İşte kanalın asıl sahibi Tuncay arkadaşımız.
Sen de.
Kendisi şu an patronluk yapıyor. Bu arada bir inceleme yorum var. Tuncay bakalım küfür mü etmişler, ne yapmışlar, spam mı? Spam mı? Bazen böyle küfür yazıyor. Ceyhan Toktamış çekilişe katılıyorum. Ceyhan arkadaşım son anda gördük seni. Kabul edelim yorumunu. Bazen çok fazla yorum yapıldığı zaman gereksize düşebiliyor. Bizim kanalımızda küfür filtresi de var. Küfürlü istenmeyen sözcükler olduğu zaman da görünmüyor. Çok nadir bazıları kaçıyor. Şimdi ilk başta İlker Çetin arkadaşımız var. Bize yakın Terazidere. Biz buraları hızlandırırız sonra. Semih Aydın, Ömer Baltacı, Sultan Gazi, Esenyurt arkadaşı, NDNG Oyun Dünyası. Ben biraz okuma özledim ama.
Dünyası mı?
N, D, N, G.
Minecraft.
Ne oluyor Tuncay?
Ne?
Onun anlamı?
Ne? Ne diyorsun sen ya? Öyle.
Şu NDGN yazıyor ya, onun anlamını bilmiyorum.
Minecraft.
Yani o mu oluyor? Cahiliz oğlum, bize ne çekiyor? Ondan sonra hayvansever arkadaşımız. Biz de seni seviyoruz.
Hayır, ben hayvan daha çok seviyorum.
<laughs>
Ondan daha çok hayvan. Çünkü hayvanmış.
Sen hayvansın. Sabuhat Polat. Yine Sultanbeyli'de.
Hayvansa severim çünkü gofret de hayvan.
Sultanbeyli yazıyordum. Sabuha yazımı.
Sabır diyorsun. Aa, sincap.
Polat.
Sincap hiç sevmiyorum.
Servet Evin bizim buralardaymış. Tuncay şu mikrofonu bırakır mısın? Benim sesim de gitmiyor şu anda. Tuncay da böyle bir yaramaz arkadaşımız. Bak nereye yazdığımı unutturdum bana. Servet Evin. Bu sefer baya baya Servet diye sızıyor arkadaşlar.
Aa, altın varmış ama. Güzel.
Yani Servet diye arkadaşlar altın varmış diyor.
<laughs>
İstanbul Şahane'de Demesoni üretimi. Balık mıdır Demesoni?
Gel.
Balıkçı arkadaşımız.
Bak görmüyor musun balık?
Evet.
Tamam, seni seviyorum çünkü balık. Balık. Balık yemeyi sevdiğim için balık.
Ama o yiyen balıklardan değil.
O zaman.
Hakan Şengül. Bu arada Tuncay isimlerinizle ilgili yorumlar yapıyor arkadaşlar. Biraz yüksek sesle yap, sonra senin gelsin dövsünler. Ömer arkadaşımız, Ömer Sezgin, şu mübarek arkadaşımız Instagram ve Facebook'tan yaz ismini diyor. Tabii canım.
Ha, çok iyi yazarız.
Ali Cicem İstanbul Zeytinburnu katılıyor. Ali Cicem. Daha önce de yazmıştım.
Cüce. Cüce. Cüce ne kadar cüce. Cüceymiş.
Kürşat Yüce İstanbul dışı ise varım.
O da cüceymiş.
Maalesef Kürşat kardeşim İstanbul dışını yazamıyoruz. Beğenelim senin yorumunu. 2 gün önce yazmışsın. Mersin gönderme şansımız yok. İsmail Demirel kardeşim üzgünüz. Yine Mersin var. Mehmet var.
Çünkü kargoya da kuş ölür.
Fikret Yeşilkaya İzmir diyor. Maalesef üzgünüm abiciğim. Sercan Ferhatoğlu.
Bu değil.
Şimdi Sercan kardeşim Tekirdağ biraz uzak, geleceğini pek varsaymıyorum.
Gelirsen olur, gelmezsen olur.
Ama çekilişe yazalım mı bilmiyorum. Başkasının
Çünkü yazarsak belki gelmezsin, çıkarsa.
biraz düzgün oturur musun? Sercan Ferhatoğlu'nu yazıyorum. Yine gelme ihtimali var.
Bak çıkarsam, gelmezsen başka birini yapacağız.
Evet, bir de yedek çekeriz. Öyle yapalım Tuncay. Nazlanan arkadaşımız olursa yedeğe veririz. Süleyman Türkmen. Bu da Esenler'deymiş Süleyman arkadaşımız.
Türk. Süleyman'mış. Demek ki.
Tuncay bunlar seni görüyordur ha.
Nasıl görüyorsun?
Senin yorumu kesen yok mu?
Var. 62.
Enes kardeşim Sakarya maalesef.
Enes Batur.
Kuş sevdalısı İzmir maalesef.
Aa, benim gibi kuş seviyormuş.
01 yeni bölüm.
Tamam. Evet.
Abi ben bana ver diyor ama. Boğazköy Yavuz Berçi.
Oldu. Ben burada her şeyin ismini değiştirdim.
Senin sesini şu an çok iyi duymuyorlar.
Olur.
Mehmet Kokver. Yer belirtmemişsin abicim. Yazamıyoruz. Baykuşçu Arnavutköy'de.
Baykuş mu satıyor? Tamam git bakalım.
Baykuşçu. Yani kuş besleyen.
Ben baykuş besliyorum.
Şimdi göndereceğim seni de beslesin. Hatay Antakya Yusuf Kıran kardeşim maalesef. Halil İstanbul Fatih'ten Yunus Emre ikinci. Yunus Emre ikinci kardeşimiz yazdık.
Şimdi ben
Abi benim adımı yaz demiş. Boran Aktaş ama İstanbul'da mı nerede söylememiş.
söylemediğin için söyleseydin yazardım. Söyleyin ha başka bir.
Elgenceli Vitro İstanbul'dan.
Yoksa vermeyeceğim kuş.
Ya kuş bitecek. Kümeste kuş bitecek.
Ne zor geliyor.
Geliyor. Yakalayamıyorum. Fare tuzağı mı, kova şeyi mi, mama şeyi mi, poşet mi?
Nasıl yakaladım? Onlar aşkım onlar eğlence için yaptık.
Her şeyi denedim.
Tamam.
Denemediğim bir şey kaldı. Bir şey kaldı. O da kafasına yapıştırma korkmam.
Ethem Efe Çoban. Şehir yazmamışsın ama sanırım sen İstanbul'daydın. Bir daha yazmıştın.
Bilmiyoruz ama çıkarsan bir daha çekeceğiz. Gelsin kim gelir.
Ancak gelmedi. Arkadaşlar ben zamanım oldukça yorumlar okuyorum. Mesela Serkan kardeşimiz şehir belirtmemiş İstanbul olduğunu. Samsun'dan katılan arkadaş var.
Ama sana.
Baran Kavrak İstanbul Bayrampaşa bize gayet yakın.
Ama bayramdaymış, nasıl gelecek? Hı? Bayrama gitmiş.
Aklındayken Şükrü arkadaşımı da yazalım.
Şükrü burada yazmıyor.
Şükrü Yakar.
Burada yazmıyor Şükrü.
O bana yazdı, bizim arkadaş oğlum şurada kuş besliyor. Diyor beni de yaz abi diyor. Dedim yazacağım. Gözün doysun. İstanbul Kağıthane Harun Güler. Antalya maalesef. Erzincan maalesef. Tepeli Montlu Muhabbet Kuşu. Oh ne güzel isimler bunlar.
Ha, muhabbet kuşu bana gelir.
Tepeli Montlu.
Yani biz herkese veriyoruz. Siz de bize verin.
Hiç.
Kuş. Kuş bitiyor. Size veriyoruz ama.
Vere vere kalmadı kalmadı.
Bak şimdi fare gibi de kuşu yakalıyoruz ama.
Evet.
Size veriyoruz veriyoruz ama geri. Bak şimdi geçen gün verdik, aynısı geri geldi.
Tuncay müsaade eder misin? Enes Şengül kardeşim. Talibim demişsin ama şehir yapmamışsın. Ben bir şey belki yanıtına yazmışsın. Ha, Instagram adresi vermiş. Arkadaşlar Instagram adresi veriyorsunuz da ben oraya girip maalesef bakamıyorum. Misi Yaralı İstanbul
Ne bağırıyorsun lan?
maç var galiba arkadaşlar. Bizim yeğen coştu.
Bağırma bağırma. Lan bağırmasana.
Basıyor küfürü.
Bak gelirim PlayStation'ı çalıyorum.
Ali İçlek arkadaşım Urfa'da maalesef. Game Lord Fehmi. Fehmi arkadaşımız geçen de katılmıştı. Bizim buralarda oturuyor.
Çıldırdı şu an, çıldırdı. Binayı yıkabilir. İşte Galatasaray kazanamayacak.
Abinler Galatasaray'ım öyle deme ama. Abonelerinden Galatasaray vardı.
Yok yok şaka yap. Ben Fenerbahçeliyim.
Tamam Fener'i tutabilirsin. Ömer Öztürk.
E şimdi Fener dedim diye Galatasaraylılar bir de Beşiktaşlılar kesin çıkar.
<laughs> Yok seni seviyorlar onlar. Kuşları seviyorlar. Ömer Öztürk'ü yazdık. Edirne.
Ne bir şey.
Edirne maalesef. Bak Beşiktaş dedim, Beşiktaş sevdalısı geldi. İstanbul Başakşehir'de oturuyor ama
<laughs>
her türlü gelirmiş. İnşallah.
Kendisi ben ona verdim. <laughs> Sen ver, ben gelmeyeceğim.
Tamam.
Lütfen.
Bize şimdi Tuncay makas da lazım. Baya maşallah. Trabzon maalesef. Üç kafadar bize nerede oturuyorsunuz? Mehmet Nasol, ben Mustafa, ben de Celal.
Sepet!
Sakin. İstanbul Tuzla Aydınlı diyor.
Sepet çalıyor. Ay sepet çalar mı?
Tuzla uzak ama olsun yine Ahmet yazalım seni.
Tuzla diyorsun anneannemlerin orada be.
Ama oğlum 2 saat.
Anneannemlere ver. Aa dedem versin kuş.
Deden bir tane kuş versin oradan değil mi?
Ha.
Evet bizim dedemiz de Tuzla'da besliyor. Teşekkür ederiz. Güvercinlerim afiyet olsun demişler.
Benim dedem kuş besliyor Tuzla'da, sana versin çıkarsan. Biz veremeyiz. O kuşu yollayacak mıyız oraya kadar? Ya da dedeme kargolayak, dedemle versin.
Sen tarif edersin o gider kuş. Uğur kardeşim
Evet söylerim. Kağıt yapıştırdım üstüne.
ihtiyacın var yazdım sana maalesef Bursa olmuyor. Antalya hiç olmuyor. Metehan Kaya.
Güvercinciler Pro İstanbul'dayım diyor. Instagram adresi vermiş.
Ciğer. Ciğer misin? Seni tamam yiyeceğim. Oh, bir tane kaldı. Bitti şunu.
Tuncay'a yayından önce dedim ki şımarıklık yapma ama maalesef. Mustafa Akay Gaziantep yollasana kuşu. Arkadaşlar şu Mustafa Akay bütün videoların altına aynı yorumu yapıyor. Azimle yapıyor.
Ya bari taşın o zaman İstanbul'a.
<laughs> İşte cevabını aldım <laughs> Mustafa kardeşim.
Bana ne var?
Keşke imkanımız olsa.
Keşke bir günlüğüne gelsen.
Hey beyler İstanbul Kartal Tepe diyor.
Taşınırsa alırım. Tamam mı? Ya sadece biri Ankara'dan gelmedi. Herkes bir yerden söylüyor.
Oğlum bir şey yap.
Bunlar nereden geliyor? Antalya, Amerika, Van,
Filip Malesi'nden katılıyorum. Malesi'nden.
Tuzla. Ne yaptınız siz be? Amerika'da oturuyorsunuz bazılarınız.
Mehmet kardeşim Uşak, Devletin Bursa, Bursa maalesef 3 kafada. 3 kafadar Pendik'teymiş. Bize yakınız diyor ama Pendik'le işte Esenler diye.
Hayır, Tuzla. Tuzla'da da ben.
3 kafadar. Biz karşı
Tuzla'da.
Avrupa tarafındayız.
Avrupa onlar.
Orada da bir Esenler mahallesi var. Ben geçtim bir sefer tesadüfen.
Biz Avrupa, orası neydi?
Adıyaman kardeşim maalesef.
Orası neydi?
Anadolu.
Ha.
İstanbul Ümraniye'den Yiğitcan Karakuş.
Dedim ya, yani dedem işte oturuyor, dedem ben.
Oğlum deden kuşlarından vazgeçmez.
Bir şey olmaz. Aa, anneannem götürür kuşu, kutuya koyarız.
Yavuz Perçin.
Sana diyorum. Baba, anneannem bir kutuya koyar, dedeme verir, dedem de oradan götürür kuşu.
Hı hı. O da anneannem, başkası değil.
Hayır, başka birisi oradan gitmiyor.
Bağcılar'dan Serkan Demirkaya.
Geçen gün balinalar gelmişler. İşte o.
Maşallah bayağı kişi yazmış ya.
Ya yeter, başım şişti.
Baran Yalçın İstanbul içi. Surların içi mi kardeşim?
İstanbul dışı.
Baran kardeşim.
Suyun içi mi suyun?
Yani İstanbul içi.
Tamam, İstanbul'un içinde misin? Hani göremiyorum seni, içindesin demek.
Surlar var ya. Ömer Doğan. Bu bizim Ömer Doğan mı acaba? Kocaeli'de bizim bir Ömer arkadaşımız.
Bahçeli evler çok uzak. Bahçeli evlere, ben bahçeli evlere taşımadım.
Yok oğlum bir otobüse gidiyor.
Taşımam geldi.
Kazımcan Karakoca Antalya maalesef. Adem Korsalar İstanbul.
Aa, buraya kadar. Evet tamam, bunu da yazak yeter.
Oğlum hepsini yazacağız İstanbul'da oturuyorlar. Öyle yok. Gerçek yok.
<laughs> Zaten orada yarısını yazdık.
Adem Karsalar.
Ya, baba yazdıklarını yazma.
Yok onlar bir daha karıştırmayalım. Atakan arkadaşım. Yer belirtmemişsin. Şükrü Bey. Güzelbahçe İzmir maalesef. Esen Tatar maalesef yer yok. Taliha Cerrah İstanbul.
Tarihe gitmiş.
Uykun geldi aşkım, yatsana sen.
Baba kapalı mı bakayım?
Ramazan açık oğlum, sesimiz gidiyor, kurcalama.
Tamam.
Yaramazlık yapma. Onur İstanbul İkitelli bize yakın.
Onu.
Sadece Onur Onur.
Üf. Ama biz gelmeyiz daha, Tuzla'dakini yazdık. Siz.
Talha Duran inşallah bana çıkar demiş. İnşallah kardeşim.
Buna çıksın. Kime çıksın? Öcüye çıksın. Öcü. Öcüye çıksın.
O işte. Kimse kim? Katılıyorum İstanbul Esenyalı'da. Esenyalı karşı.
Ya öcüsün, senden korkarım, gelme ya.
Kimse kim?
Öcü niye geliyor baba?
Kimse kimi de yazdık.
Ha, kimse kim demek ki bilinmiyor işte öcü gel.
Samsung Galaxy kardeşim modelini yazmamışsın. Pardon, şeyin şehrini yazmamışsın. Yusuf Batal. Abi katılıyorum yerim oraya yakın İstanbul'dayım demiş. Yusuf Batal.
Bakkal. Hamit Bakkal.
Onu da yazdık.
Aa bu ne kahraman? Bu ne ya? Kara
Sultan Gazi'de T, Tayfa TR. Ben de İngilizce.
Crossbow. Crossbow.
Gani ya.
Ha buldum Craft oyunu. Crossbow. Like atmış. Kuşlara like atıyor. Bay bay kuşlar. Bay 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 bay.
Yurt dışındayım diyen bir arkadaşımız.
Bakın arkadaşlar kuşlar bay bay. Kuşlar bakın burada bay bay yapıyor kuşlar. Bay bay.
Yiğit Can Çelik İstanbul Zeytinburnu.
Aa bak. İşte dediğim oyun bak.
Bir dakika.
Krapşal burada bu adam işte. Bak Krapşal.
İşte oğlum ona bir kuş verdik ya. Oktay Arıkan'a.
E tam bunda yaz.
Bak Tuncay, senin yüzünden arkadaşları kaçıracaktım. Bak Tuğba becerikli kardeşimizi unutuyordum. Esenler'deymiş şimdi.
Bunda yazacağım hani gelmişti. Geçen gün hatta çatıya gitmiştik. Aa.
Evet. Aktay Adalı Hasan'ı yazdım zaten.
Tamam onu da yaz.
O da bizden kuş alacak gelip. Oktay Arıkan geçen kuş verdiğimiz arkadaş teslim aldı, yine yazacağız.
Ama olsun bir daha verir. Bak sana bir daha gelirse bak. En değerini bil.
Ama bu <laughs> sefer çok kalabalık.
Sana yapıyorum.
Mersin'den usta kuşçu maalesef. İstanbul Beykoz katılıyorum Gökdeniz Aktaş.
Ak taş. Akıllı taş. Akıllı taş tamam. Akıllısın. O zaman denizde yüzerken taş. Çünkü deniz taşı.
Sen de Tüntaş'sın.
Ha ben de taşım. Ya ben taşım.
Sultan Gazi'de Arru Kartal.
Ben turuncu ayım turuncu. Bak ben tilkiyim be. Ben taş olayım ben taşım. Turuncayım.
Kirazlı'da Eren Delipınar.
Bir şey diyeceğim ben. Gofret'in arkadaşı bir tane köpek vardı ya.
Bir sayfa daha geçelim.
Baba. Hani arkadaşı köpek vardı ya bir tane.
Polat Demir. Hı.
Senin dediği hani gri sarıydı.
Tamam. Tamam.
Yani onlar taşındığı için artık Gofret yok.
Aa nereye gitmişler?
Bir şeye. Bahçeli evlere. Ben de o yüzden oraya taşımak istiyorum.
Aa.
Onu görmek istiyorum.
Samet'in Eğlenceli Dünyası İstanbul Esenyurt.
Çok özledim.
Oğlum senin gofretin var.
Olsun. O ayrı köpek ayrı. Olsun yine de özlemeyecek.
Senin uyku saatin geçiyor bu arada.
Ya olsun baba yapacak şey.
Yakut Yılmaz yazmış, daha önce okudum ama maalesef. Naim Altın yer belirtmemişsin. Gofret Kuşu Dünyası. Neyse okumuyorum onu. Bünyamin Selek, İstanbul Kaynarca. Şu mikrofonu bırak.
Ben sana çevireyim ben yap.
Bünyamin neredeydi? Selek.
Sadece gofretin bir tane arkadaşı. Adı arkadaşı o.
Baran arkadaşım maalesef isim yer Ömer Faruk Güven İstanbul.
Bunu izlesin. Abi gofretin abi. Senin
Yunus Okurlu. Yunus Okurlu yerini belirtmemişsin kardeş. Halil Evin İstanbul Esenler. Oo Tuncay bizim yakınlarda çok kişi var ha. Bu güvercinlerle hayat onu yazdık mı biz?
ben izleyen 10 kişiyi tanıyorum. 10 kişi. Başka kimseyi tanımıyorum.
Güvercinlerle mi?
Ne? Ne dedi?
Güvercinlerle dur hoş bilmiyor. Güvercinlerle hayat seni de yazıyorum ama biz sandığın kadar yakınızdayız.
Ha ne dedim baba? Baba. Sana diyorum.
Aşkım yazı yazıyorum. Normaldir diyorum.
10 kişiyi tanıyorum sadece.
Arkadaşlar her şey duyuyor.
Arkadaşlar ben kestim. Biz çekiyor zannettik ama kamerayı <laughs> çekmiyormuş.
He dedim.
<laughs> 2 saattir konuşuyoruz. Tuncay diyor ki biz bir aile olduk diyor.
He, abone çok olduğumuz için arkadaşlar bazıları istiyor abone şey olmak, kanalını açmak ama çok zaman gerektiriyor ama bak biz açtık, şu an kocaman bir aile olduk.
Evet. Sen ne güzel konuştun Tuncay öyle.
Ne?
Benim oğlum tam YouTuber oldu ya.
Herkes öyle diyor.
Herkes öyle mi diyor? Onlardan mı öğreniyor? He, çakal. Diğer kanallardan öğrenmiş. Ben diyorum Tuncay böyle şeyleri beceremez. Ama havuz videonda 10 numara konuşmuşsun Tuncay şimdi. Yani
Bir daha havuza gittiğimde vereceğim.
vereceğim ama bazı şeyleri de sen daha düzgün yap. Çünkü sen bağırma.
Ama Gülçin ablama ben diyorum ki kamerayı orasına bir şey olmaz kapalı olunca illa elimden alacak açacak.
Bilmiyorum, onu söylemeyi unuttum ben.
Ben çünkü ben nereden anladım, kırmızı yanıyordu falan.
Biraz daha düzgün. Bir de ne yap biliyor musun Tuncay? He. Tuncay ne yap biliyor musun? Havuzun dibine koy kamerayı, sen yüz, seni alttan çeksin.
Zaten bir kere koydum ama o zaman şarjı bitti.
Şarj değil, hafızası bitmiş.
İşte.
Ben ona yeni kart alacağım.
Al al sen kocaman al.
Benim telefonun kartını takacağım olmadı.
Sen çıkardı mı?
Benim telefonun kartı çok alıyor ama o zaman takmadım sen kısa video çekeceğim diye. Arkadaşlar yapıyoruz, katlıyoruz, katlıyoruz, bitmiyor işte.
Anlayın.
Vereceğimiz kuş da bu arkadaşlar. Şu an Murat arkadaşımız bantlıyor onu. Eğer Murat onu da hiç etmedi, yemediyse, çalmadı, çırpmadıysa Vereceğiz. Başına da bir şey geldiyse Murat'ı vereceğiz onun yerine. Canınız sıkılmaz Murat evinizde olduğu zaman.
Evet, uçar Murat.
Gönderin.
Kanat takın böyle. Bir tane.
Sansar gibi
Ha, uçak kanadı takın uçsun o.
Tuncay bir müsaade ederseniz. Sansar gibi 10 tane bir günde 10 kümesi dolaşır size kuş getirir. Ben söyleyeyim bak. Arkadaşımızı seviyorlar. Biz de seviyoruz.
Köstebek gibi.
Girmediği
Fok balığı gibi.
kümes yok.
Fok balığından ayıya kadar, ayıdan file kadar.
Sansarın girmediği kümeslere giriyor.
Aa, bu kuş. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar katla katla bitmiyor valla.
Evet ya.
Az kaldı ama katla katla bitmedi.
Baya İstanbul'da Tuncay
Bildiğin İstanbul'da kimse kalmadı.
kimse kalmadı. Herkese kuş vereceğiz biz işte ya.
<laughs>
Ama bir daha çekiliş yapar mıyız bilmiyorum. Çok uğraştırıyor.
Yapacağız.
Ama
Ama bu sefer az yazın. Abartmışsınız. Bak şuna bak. Kağıt doldu her tarafım.
olsun. Bir akşamımızda onlara harcayalım.
Anne video şey.
Evet arkadaşlar. Hepsini yazdık. Şu an Tuncay dolduruyor.
Evet.
Ben şu kamerayı elime alayım.
Bazıları açılmış. Açılanları katla.
Ya isimleri okuyamıyoruz zaten. Bir şey olmaz.
Az kaldı. Ama bitmiyor hala.
Şöyle bir şey yapabiliriz Tuncay. Çekilişi normal kamerayla çekelim.
Evet.
He?
Hı-hı.
Öyle mi yapalım?
Şunu çek.
Ya da şu an yakın çekiyorum. İsmi okuyacağız zaten ya.
Hayır olmaz. Değiştir şey getir. Normal telefonunu getir.
Telefonumu da çekeyim. Bununla da çekeyim. Fark etmez. Birleştiririz.
Tamam, telefonda. Bunu buraya koy, telefonda elimde.
Yok telefonu.
Arkadaşlar karıştıracağım ama. Seçeceğim. İlk 5 tanesini çıkartacağım. Sonra 3 tanesini çıkaracağım. 2 kalacak. Birini çıkarınca bir tane kalacak. Bir tane de yedek seçeceğim. Onu da öbürünü.
Kalan bir tanesi yedek olacak zaten.
Hadi şimdi.
Şimdi 10 tane seç.
1.
Karıştır biraz.
Tamam. Alıyorum.
Tuncay iyi bir fikir. Eğlenceli olsun. Daha eğlenceli olsun.
Evet, eleyeceğim. Bu artık görmedim ben valla. Yemin ederim.
Zaten görsen de okuyacağın yok ya senin.
2 3 4.
Karıştır, içlerden seç.
Elime ne gelirse bu geldi. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Tamam.
Şimdi
O düşen?
düşen, hayır 10 oldu.
Düşen fazla mı?
Evet.
Say bir daha.
Dur.
Ben düşeni kenara bırakayım da.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam.
Heh, tamam.
Şimdi hangilerini eleyeceğim?
Şunu kenara alalım. Bir dakika. Şimdi bak şu boşaltalım kalan.
Şimdi açacağız onları, okuyacağız.
Buraya koyak mı?
Tamam, açıp katlayıp içine koy. Finale kalanlar.
Arkadaşlar finalde acaba kimler?
Evet, 10 kişi kaldı. Niye katlıyorsun? Okuyacağız ya isimleri.
Ha, şimdi hayır okumayacağız. İlk 5 tane çıkaracağım.
Ama kim nereden bilecek?
Nasıl?
Bu 10 kişinin ismini okuyacağız, içine katacağız. Sonra o 10 kişiden çekip
Ha, bu neymiş?
arkadaşlar heyecan yapacak. Gamelord Fehmi. İlk 10'a girdin.
Tamam, o çekilişten çıkmadı.
Atıyoruz tekrar. Tekrar çekeceğiz. Hayır. 5 tane seçeceksin sen şimdi. Hayır, 10 taneyi okuyacağız.
Tamam.
Sonra içinden 5 tane.
Tamam.
Güvercinler Pro. İlk 10'dasın.
Koy.
İlker Çetin. Bu bizim İlker mi acaba? Merak ediyorum. İlker Çetin ilk 10'dasın.
Tamam.
Oktay Arıkan. İlk 10'dasın Oktay. Haydi iyisin ha.
Evet.
Bizden kuş alan arkadaş. Serkan Demirkaya. Sen de ilk 10'dasın.
Bak bakalım.
3 Kafadar. Sen de ilk 10'dasın abiciğim.
Oh, Tuzla'daki.
Tuzla mıydı?
Evet.
Unutmuyorum ha. Hadi bakayım. Esenler değil miydi?
Yok yok. Tuzla. Sen demiştin. Pendik. O. Bu?
Beşiktaş sevdası. Tuncay şunu durduralım.
Aa ya Beşiktaş. Neyse. Koyuyorum.
Katla koy.
Aa, sen koy, ben okutturdum sana. Ha?
Yusuf Battal ilk 10'dasın.
Aha 2.
Evet şöyle göstereyim de. Kimse kim ilk 10'dasın.
Aha son.
Selim Can ilk 10'dasın abiciğim.
Oh, şimdi.
Şimdi onu katlamayı unuttum iki tanesini. Şimdi arkadaşlar bunlardan 5 tane seçeceğiz.
Bak 5 tane seç buraya koyayım. 5 tane öbürlerini oraya dök.
Ama şey yapacağız dur.
Sonra. Tamam.
Çekiliş yapacağız ya oğlum. Katlayayım ki görülmesin. Gerçi sen okumuyorsun da. Karıştır. Şimdi hadi bir tane sen seç. Ben de seçmek istiyorum. Heyecanlı oldu.
Bak şimdi. Ben 2 tane ben seçeyim, 2 tane sen, bir tane de ben.
Ya bir sen bir ben seç. Kime denk gelirse hadi.
Bir ben.
Tamam. Bir ben.
Koy.
2.
Bir ben.
3. Bir de ben. 4. Bir tane daha seç. Tamam.
Tamam, bunlar git.
Bunlar elendi bu arkadaşlar.
Şimdi sen bakacak mıyız bunlara yine?
Tabii ki.
Şimdi
İlk 5 arkadaş. Serkan Demirkaya ilk 5'tesin. Dur katlayayım.
iyisin iyi. Beşiktaş.
<laughs>
Ya şansım
Beşiktaş sevdalısı ilk 5'tesin abiciğim.
nasıl 5'e girdi bu ya?
Oğlum şans işte. 3 kafadar ilk 5'tesin abiciğim.
Güvercinler Pro ilk 5'tesin abiciğim.
Aa son.
Kimmiş o? Kimmiş o? Kimse kimmiş?
Sen de tam.
<laughs> Evet, kimse kim?
Hadi koy. Şimdi kaç tane seçeceğiz?
Şimdi
4 kaç kaldı?
3 tane seçeceğiz. 3 taneden 2 tanesini seçeceğiz. Biri yedek. İlk seçtiğimiz yedek olacak. İlk seçtiğimiz asıl olacak. İkinci seçtiğimiz yedek arkadaşımız olacak. Şimdi bir tane sen seç. Toplamda 3 tane seçeceğiz. Karıştıracağım.
Tamam. Şimdi ben bunu seçiyorum. 1
1. Bir tane de ben seçiyorum. 2.
2.
Şimdi bir tane seç.
Tamam. Onları da dök.
Bu iki arkadaşımız elendi artık. Kimlerse bilmiyorum. Geçmiş olsun onlara.
Şimdi bunları.
Şimdi ilk 3 bak. Karıştıracağız.
Kesin Beşiktaş sevdası olacak.
İlk 3'ü okuyalım kimler olduğunu.
Tamam. Okuyacağım.
Sonra tekrar çekeceğiz.
Bakalım. Bak üzülmeyin, bizim yapacağımız bir şey yok. Ben görmedim.
Evet. Evet. Serkan Demirkaya ilk 3'te.
Aa. Aa bu gelen miydi?
Yok. Bu ilk 3'tesin. Bakalım kimler kalmış ilk 3'e.
İlk üçte.
Kimse kim?
Oo, bak Beşiktaş çıkacak.
Bilmiyorum. Sen taktın Beşiktaş'a. 3 kafalar.
Aha Beşiktaş.
Beşiktaş'ı eledin Tuncay.
<laughs> Üç kaldı.
3 kafalar. Şimdi arkadaşlar
Kaç? İki tane seçeceğiz. Bir ben bir sen.
2 tane seçeceğiz.
Bir ben bir sen.
İlk seçtiğimiz arkadaş asıl. Eğer o arkadaş çok uzaksa gelemezse ikinci seçeceğimiz arkadaşımız da yedek olacak. Ona vereceğiz.
Hayır bir kişi olsun.
Hı?
Bir kişi olsun.
Aşkım bazen aksilik oluyor, gelmiyor ya, bir daha video çekmeyelim.
Tamam. Şunu.
Hayır, benim dediğimi yap. Hadi sen seç.
Tamam.
Evet.
1, 2.
Kuşun sahibi. Dur önce bir tane seç açalım.
1.
Tamam. Onu ilk açtığını aç. 3 kafadar.
Aha.
3 kafadar.
Bak gelmezseniz öbür ne olacak?
Dur. Dur yazayım ben. Bir dakika aşkım, unutmayalım. Gerçi video var ama.
Olsun.
3 kafadar yedek yazayım. Yedeğe seç.
Hayır yedek değil bu.
Hayır hayır. Altına yazacağım. Şimdi bir asıl 3 kafadar.
Aa 2 kaldı zaten. Hangisini seçsin?
Bir tanesini alacaksın.
Bunu.
Hadi bakayım. Tuncay'ın ellerinden yedek arkadaşımız.
Bence yok. Hani yok kanalı vardı ya. Yoksa yok.
Yoksa yok diye ki. Serkan Demirkaya.
Aa o gelen.
Yok oğlum bu başkası ya.
Tamam hadi. Onu da yaz.
Dur yazı görünüyor mu? Bir dakika. Serkan Demirkaya arkadaşımız. Yedektesin.
Bakalım. Bu bak bu gelmezse sen geleceksin. Bu gelmezse sen geleceksin.
Evet 3. Dur ismini yazayım.
Anladınız mı? Bak sen gelmezsen.
Serkan Demirkaya mıydı?
Evet bu bak kafa gelmez çünkü Tuzla'da.
Demirkaya.
Tuzla.
Valla benim aklımda kalmadı oğlum.
Pendik bak Pendik ama bu daha yakın bence bu gelir.
Arkadaşlar Tuncay'la beraber böyle bir şey yaptık.
Bakalım gelecek misin?
Bu sefer etrafımızda kuşlar yok. Ben bu akşam bunu yayınlamaya hazırlayacağım.
Aa kağıt bir şey yazıyor.
Yarın cumartesi sabah yayınlamaya çalışacağım.
Tuncay.
Daha sonra arkadaşımıza irtibata geçeceğiz.
Bay bay.
3 kafadara hayırlı uğurlu olsun. Tuncay bay bayın etti.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atın like.
Evet, Tuncay'ın uykusu geldiği için arkadaşlar. Evet, alan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.